Herkese merhaba arkadaşlar. dört Mart Salı gününden günaydın. Saatimiz altı buçuk. Şöyle geri geri çıkabilir miyim? Herhalde çıkarım ya. Şuradan bir çıkayım da dostlar. Ya bu kadar yeter. Ankara tekrardan soğumaya başladı ya. Dün altı dereceydi, bugün sıfır derece. Ama gene de o geçen haftaki soğuklar falan yok. Şimdi öğlene doğru büyük ihtimalle biraz daha toparlar. Gidelim bakalım. Dün e, bir tane geri dönenim vardı. Onu da teslim ettim. Dönüşte eve er-, yani iş erken bittiği için içeriden girdim. Cebeci tarafındaydı. Erzurum mahallesinde bir paket vardı. <clears throat> Saat erken olduğu için dedim ki içeriden gireyim, trafik yoktur. Geri dönenimiz dün itibariyle yok. Ee, çok sıkıntılı paketleri de teslim ettim. Zaten tek tük geliyor oralara paket. Umarım bugün gelmez. Ee, bir de işte yeni firma falan olduğu için birkaç tane elimizde günlük teslimat yapmaya da özen gösteriyoruz. Hani bir paket için, iki paket için normalde biriktirip bir şey yapıyorduk. Umarım gelmez antin kuntin yerlere. Gelirse de yapacak bir şey yok. Ee, erken çıktığımız sürece sıkıntı yaşatmıyor bize firma. Mesela dün çok erkendi. Bugün de herhalde erken çıkarız. Kamyon e, gelmek üzere falan dedim işlerde. Bakalım son durumlar böyle. Gidelim malımızı alalım. Neyle karşılaşacağız? Ee, çıkışta tekrar kayıt açarım dostlar. Keyifli seyirler. Dostlar merhaba dostlar. Ne yaptık abi? Perişanız ya. kırk paketimiz var ya da yok. İki tane iadeyle kırk paketi zor bulduk. Bakalım marşa bastık, çıkalım. Ee, <clears throat> rut desen rut iyi değil. Paket desen paket yok. Geçin abiler siz. Şuradan bir yola çıkayım da. Sen de geç. Atlamayayım önüne. Senin önüne atlayacağım ama. Oh abiler. Daha paket yok. Bir firma beklentimiz vardı. Ondan da ses soluk yok. Ya be herhalde böyle gidecek. <coughs> Bakalım ya.
Şu araba bir satılsaydı da bir önümüze bir baksaydık ya vallahi. Abi araba satılsa gitsem evde yatsam vallahi gene bir şekilde geçinirim ya. on beş bin lira aylık masrafım olacak. Eve vermem gereken on beş bin lira var aylık. İşte o da iki kişi falan yaşadığımız için ablamla. on beş bir şekilde bulurum bir yerden aylık ya. Yani ne bileyim on beş bin lira çok zor kazanılacak bir para değil. Arabanın da parasını anneme veririm. Belki içinden bir elli altmış bin lira alırım. üç beş bir taraf işte kart mart esnek hesaplar. Vallahi yine ne yapayım? Birikim yapamıyoruz. Vadeye çalışıyoruz. Paket yok. Öbürüne girsen öbür firmada başka sıkıntı var. Ha burada uğraşıyoruz olmuyor. Ya gerçekten şey oldum ya. Evet evet yani bugün ben kararımı kendim verdim. Kararımı verdim. Bazı şeyleri değerlendireceğim artık. Yani biraz ben de zorladım açıkçası. Bugün bitti abi. Yarın bana bak açık diyeyim. Yarın bana bölgeme iki yüz paket de gelse ben kararımı verdim. Ee, burada netim. Bir an önce koparmak lazım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi. Burada vergi mükellefi olup üç kuruş para kazanıp beş kuruşunu da devlete verip diğer kalan iki kuruşu da sanayide harcayıp gerek yok abi. Sigorta olmuş yirmi bin lira. M T V olmuş on bin lira. Yani yok ya vallahi kesin kararım ya. Bırakacağım yani. Yüzde yüzde bir milyon. Ha, bir tek şu trendyolculara <laughs> geziyorlar gene. Trendyol'a başvuru yaparım abi. Olursa. Belli olmaz, Allah'tan umut kesilmez. Trendyol çağırsa hemen bir araba, hadi eyvallah marşa basar çalışırız. O da olmazsa bu işler yapılacak işler kategorisinden benim açımdan çıktı. Gerek yok. Hiç gerek yok. Yani bu işin Çankaya'sı mankayası da hiç. Bir iki firma var zaten, oraları söyledim hep. Onun harici ben, ben kafamda silmişim ya. Ya kazanç olarak otuz otuz beş bin lira bana yeter diyorsanız gelin arabanızı alın çalışın.
<clears throat> Onun harici çok iyi bir iş değil. Yani S G K, ya abi benim dört bine yakın S G K'm vardı. Bu işlere girmeseydim belki olacaktı dört bin beş yüz falan. Yani güzel gidiyordu aslında. S G K primim güzel dönüyordu. Ondan da feragat ettik. Her şeyden feragat ediyoruz. Elde avuçta bir şey yok abi. Allah bir yüzümüzü güldürmedi ya. Yemin ediyorum bir yüzümüzü gülmedi ya.
Start recording emergency video.
Ya daha ne yapmam lazım bilmiyorum ama olmuyor yani vallahi. kırk paket abi ya. otuz sekiz tane paket, iki tane de iadem var. kırk paket. Yani bakıyorum piyasada, piyasanın da paketi çok kötü. Benim fiyat farkım biraz var. Tamam, kırk paketin milletin yetmiş, yetmiş paketine falan eşdeğer.
Recording completed.
Yani tamam ama abi kimsenin paketi yok ya. Yani kimsenin paketi yok. Herkes daha geliyor, kargo firması kuruyor. Firmaları baltalıyor. İş bölünüyor. Ya bu iş daha ne kadar böyle sürer, daha ne kadar gider bilmiyorum abi. Bugün yani, e, hiçbir firmanın paketi yok. yetmiş seksen paket, doksan paket. Buralarda geziyor millet. Çık abi hadi çık. Ya, yeşil de git çık. Neyse. Ben şu paketi vereyim arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Bugün bir şekilde biter. Bitince daha detaylı konuşuruz belki. Keyifli seyirler.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet dostlar, an itibariyle bitirdik sayılır. Saat bir çeyrek geçiyor diyebiliriz. Bakalım şuradan. Hemen de bir fotoğraf çek. iki dakika konuşalım. Ya fotoğraf çekersin ya da böyle bir evente kayda mayda alırsın farklı bir yere. Senin de yatacak yerin yok. Şuradan bir çıkalım mı? Ekin'in ta askeriye sınırlarına falan geldim valla. Abi ne yaptık? Ee, kırk pakete çıkmıştık bugün. Geri dönen yok. Şimdi üç paket Çiğiltepe'm var. Oradan da geri paket döneceğini düşünmüyorum. Buradan çıkış var mı ya? Burada bir tuhaf. Çıkabilir miyiz acaba şurada? Bir bakalım. O uyarmadıklarına göre ha, var. Yani kırkta kırk artık ne kadar geçerliliği varsa arkadaşlar bilemiyorum. Hani bari elli paketin altına düşmeseydik. Ama herhalde bu ay düşeceğiz gibi. Yani çok yorum yapmaya da konuşmaya üstüne detay vermeye gerek yok zaten. Olan bu kadar. Olduğu kadar. Hani birkaç arkadaşla konuştum bölgede. Kimsenin keyfi yok. Yani gerçekten sektörde hiç kimsenin hiçbir şeyden memnun değil yani. Ee, kolay gelsinciler de memnun değil. Ben en çok burada anlam veremediğim olay kolay gelsincilerde. Hani tamam işleyişiniz baltalandı, birleşme oldu. Abi iyi yönlerinden bakmak lazım. Düne kadar on mahalleye çıkıyordun, bugün üç mahalleye çıkıyorsun. Hani en azından bir paket garantim var. En azından güzel bir rakama çalışıyorsun. Abi şu an yani malum firmadan ee, Hepsijet'te çalışanlarla konuşuyorum. Adam dört senedir aynı bölgeyi dağıtıyor. Paketsiz kalmayacak canlı bir bölge. Ya adamın kazandığı fatura bir şey değil yani. Daha on, bir saat önce dağıtıma çıkmış adam. Bir, bir buçuk saat önce. Ee, şey bir türlü o şeyi anlayamadım. Hani kolay gelsinciler neyden memnun değil. Abi adam bir paket birleştiriyorsa gideceksin yani. Mazotunu veriyor, ne yapalım? Bak bize ta nerelere geliyoruz kırk paket için mazotumuz yok, bir şeyimiz yok.
Hani oradaki olay şu, e, ben kolay gelsin niye öneriyorum? Garanti bir doksan bin liradan bahsediyoruz arkadaşlar. Garanti. E bak kırk pakete çıkıyor. Öbürü yetmiş pakete çıkıyor. Hani diğer firmalarda garanti yok. Garanti bulunmaz bir nimet abi bizim sektörde. Trendyol'da değilsen ki kaldı ki Trendyol'da iki sene öncesine kadar garanti paket sunuyordu. E trendyol uçtu gitti. Artık adamlar dedi ki ya bu garantinin artık hiçbir muhabbeti kalmadı. Gerek yok dedi. O yüzden de e, garanti güzel bir şey. Yani aylık şuna göre ödeme yapabilirim diye kurabileceğim bir sistem. Yani ben kolay gelsin'in şeyi değilim. Adamlar zaten bizi almadı. Burada kolay gelsin'i e, ne yüceltmeye ne de aşağılamaya gerek var. Ama benim gözümde iyi bir firma. Hani ben bir de gezdim yani çok fazla firmayla haşır neşir oldum. Ee, çalışmak da nasip oldu. İyi kötü çalıştık. Ee, sistemlerinde de bir öyle bir karışıklık vesaire bir şey yok. Ee, ya ben kendi rutumu kendim yaptığım için çok fazla da sıkıntı yaşamadım. Ee, ama iyiydi yani. Ee, gidiyorsun, araba indirme yok, elleçleme yok. Malın hazır. Al git yani. <laughs> Çok basit, çok güzel bir sistem. Ama insanlar böyle yani ya da sektörden çok büyük bir beklentisi var o arkadaşların hani. Ee, yani bu kadar büyük beklentiniz olmasın. Bu sonuçta kargo işi yani. Ee, çok böyle kalifiye, sizi çok böyle değerli kılacak bir sektör değil burası. Ee, basit bir iş yapıyoruz. Zor ama basit. Hani basitliğinden şöyle diyeyim, e, bir diploma istemiyor. E, gerekli belgelerin araban varsa başlıyorsun, adli sicilin temizse. Hani bir okulu bitirmen lazım değil, bir üniversite mezuniyeti istemiyor. E, o yüzden de talep çok oluyor. Talep çok olunca da e, ister istemez e, iş kalitesi, hani iş firmalar nazarından e, Oğuzhan olmasa da olur, Osman olmasa da olur e, gözüyle bakıldığı için kalite o yüzden e, düşüyor yani. Senin senin değersizliğin düşüyor daha doğrusu, kalite değil de seni değersizleştiriyor sektör. Anlatabilmişimdir umarım. Yani bizden çok var, onu demek istedim. Bizden çok olunca da firmaların gözünde senin bir önemin, bir şeyin yok yani. Ama ona rağmen bence iyi bir firma. Ee, da arkadaşlar memnun değil birçoğu arkadaş. Onu anlayamadım. Şunu da tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Benim gözümde iyi firma nedir? Güzel para kazandırıyorsa o firma iyidir. Çalışma koşulları, şartları zaten üç aşağı beş yukarı her yerde aynı.
Benim için önemli olan para kazanmak abi. Ee, tabii parayı da kazanmak, şöyle parayı kazanmak önemli. Hani böyle otuz günde otuz gün çalışmak falan değil. Hani yirmi altı gün çalışayım. Tamam, gerektiği zaman akşam yedi sekiz dokuza kadar dağıtım yapayım. Ona da eyvallah. Ee, ama bunun sonunda bir para kazanayım değil mi? Hem bunları yapıp hem de para kazanamıyorsan evet, o zaman eleştirilmesi lazım o firmaların. Vallahi niye bu konulara girdim hiçbir fikrim yok. Neyse, ben Çiğiltepe'ye geldim sayılır. üç paketim var. Çiğiltepe'nin üç paketini vereyim arkadaşlar. Yani bugün de bu kadar ekmek yedik. Ee, elli paket gene, e, bizi kurtaracak rakamlardı da en azından günü kurtaracak olmadı. Bu başaramadık. Yani geçen ay, e, ay sonuna doğru çok kötü bir dibe vurmuştuk. Ay başı iyiydi. E, baktım yüz elli beş, yüz, yüz yirmi falan paket at-, attığım günler olmuş geçen ay. Bakalım bu ayda başlangıç kötü oldu. E, umarım, e, birazcık böyle sona doğru ivmelenme olur. Yani böyle arkadaşlar ya, hiç umduğum gibi gitmedi. İşler gerçekten çok kötü gidiyor. Ee, birçoğu arkadaş, yani farklı firmalarda da problemler var. Bize özgü değil. Bize özgü daha farklı sıkıntılar var da. Ya abi orada da yapmazsın şu hamleyi ya. Yani kızdım mı kızdı oluyor da. Ama ben şurada bir kaydım yapayım da dostlar. Görüşmek üzere ya. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah. Selamünaleyküm.